Sen alamayacağım.
Ne oluyor?
İrem ne yapıyorsun?
Ya baboş dursana ya.
Ağlama.
Ağlama.
Ya iyi.
Ağlama.
Niye öyle oldu?
Tuhaf tuhaf uçuyor be.
Oo, uzaktan
O,
<laughs>
vuruyor.
<chuckles> o İrem.
Uç lan buradan.
İrem'de hack var baba tamam.
Oo, açmış oğlum.
Hile.
Bende bir şey var.
Yok ya, serverde problem.
Server.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İrem yine uçmaya çalışıyor.
Abi daha düş.
Şuna bak, uçan dak deniyorlar ya.
Human Fly
Abi.
Yaptığınız adamlığa sığar mı he?
Simulator. Adam mı?
Adam değiller zaten kanka, o yüzden yapıyorlar. <chuckles>
Human Fly. Üü. <laughs> Oha. <laughs> Lan nereye uçuyorsun?
Niye o kadar uçuyorum?
Çok saçma uçuyorsun sen.
Ya R tutuyorum bak neler.
Evet, şu an ne olduğunu anlamadım.
Bak uçmuyor uçmuyor bir anda uçuyorsun ya böyle. Hepsini biriktiriyor öyle uçuyor.
Ananı satayım. Görünmüyordu bende.
<chuckles>
Ben bunu kullanırım.
Ü. Lan bir şey olmadı.
Erken kırman lazım erken.
O tip.
Uç.
Lag ya.
Uç. Bak şimdi iki kere uçacak.
<laughs>
Bak bir daha uç.
Resmi ki o.
<laughs>
Dur bakayım. A, res. Tamam.
Kanka iki kere üstte slash vur uçuyor bayağı.
A. Ay Alpay.
Ya buraya.
Ay vursana bir defa.
Pezevenk. Aa ki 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 ki.
Teşekkür ederim.
Geliyor.
Dur dur, geliyor bir şey. Bir şey geliyor.
<laughs> Şey geliyor. Hayalet.
Oha! Ben orada mıyım?
Oha. <laughs>
İşte orada değil.
<chuckles>
Çok iyi ya.
Canı az onun Ahmet.
Onun farkındayım.
Kimin az lan? Yalan konuşma lan.
Yo birsin. Ya abi öldürmesene ya dur.
Dur dur, geliyor geliyor.
Nerede?
<laughs> Saklan saklan.
<laughs>
Aa biri vuruyor. Ha geldi.
Geldiğini bile farkında.
Hayalet.
<laughs> Hayalet.
Tamam tamam, ben de rahat ol.
İlk önce böyle efekti geliyor.
Rahatız. Atabilecek mi?
Git oha.
<laughs>
Aa PS ile şey yaptı. Dagger çiziği attı.
<chuckles> Şöyle yap.
<laughs> Bir de böyle PS'yi dagger gibi salladı. <laughs>
Yine orada kaldı. Dur lan geldi zaman.
Geldi mi?
<chuckles> Geldi.
Koş koş.
İrem ne yapıyorsun?
Orada değil. Oha, orada değilim.
<laughs>
Ay abi.
Çok uzaktan vuruyorsunuz. Ben de mi öyleyim?
Popçuk öbürü öbürü o değil.
Sen görünmeden vuruyor. Lan bana biri daha soktu.
Bildiğin pat kütür dalıyorsun. Ay.
Allah.
Beni dövdüler dedikleri zaman.
Ben bir tık lag oldum sanırım.
Ahmet o beni göremiyor.
Onu bir kullan.
Lan yokum orada, yok.
Valla.
Ay.
İşin garip tarafı İrem de orada yok.
Evet.
<laughs> Git lan buradan.
Alpay geldi kaç. <chuckles>
Oyun bozuldu benim.
Abi İrem hile ya.
Orada mıyım şu an?
Şu an oradasın.
Yok.
Yok düzeldin. Geldin.
Ahmet çıkıyor, top falan alıyor. İrem daha yeni doğuyor. Lan git lan buradan.
Lan.
Aga be.
Lan. Ay. Kazara dak salladım.
<laughs>
Aha. Kerim bir felç ya. Kerim olmadı.
Oha.
Ya İrem olakla da satılmaz ya.
O hala Dark sallıyor.
Olakla da satılmaz İrem ya.
Aa şey yapsam şimdi Dark soksam.
Ha, geldi şu an bana.
İşler mi?
Düzeldi mi?
İşler işler bekler.
Oha, PS ile dagger soktu. Çok mükemmel.
Evet evet.
Ya cam açıyorum.
<laughs> Bak PS ile vuruyor, tamam mı?
Çok saçma.
Ay.
Şeyle şu bitirme hareketi var ya PS'nin. Kanka. Şu hareket var ya. Oha.
Sen gösterirsin.
Patron çıldırdı. Evet. <chuckles> Patron bu TD senin, tamam at. Alnının teriyle <chuckles> attı.
Git lan buradan.
<chuckles>
Lagının teriyle attı.
Orada değilim.
<chuckles>
Şimdi nasıl gözüküyorum? Koşuyor muyum şu an?
Koşarken koşuyor.
Koşuyorsun.
Ölsene bir.
Öldü.
Ben de şu an gayet normal.
Üf be, direkt öldü.
Benle beraber koşuyor.
Ha, düzelmiş gibi duruyor. Ama düzelmemiş de olabilir.
Düzeldi bu.
Vurma. Düzeldi evet.
Evet. TD atmasına bağlı galiba.
İrem topu alsana.
Evet. Şey hatayı T'de atarken vermişti. Ha, şu hafızasını kaybeden adamlar bir daha hasar yiyor ya kafadan. Onun gibi bir şey herhalde.
Ay.
<laughs> Neredesin?
Attın sen onu ya. Aa, ya
Arkadaşım adamı neden?
Oha.
player.
Oy.
Ee,
Player görün.
hile.
Lagının teriyle zor olmadı mı kanka? <chuckles>
<laughs>
Bir şarkı açmanız da yok ya.
Alici.
Merhaba.
İrem şarkı açarken 1-2 TD atar.
Eski dostlar şimdi düşmanlar.
Açmadım ki. Allah Allah.
Oğlum oyun başlamış. Geriden geldi ya.
Resmen satıyorsun ya. Neyse dur.
Daha yeni geldi bana ya.
Şu şarkının adı neydi?
Ya yürü ya.
Oyun bulanık oluyormuş gibi oluyor.
Nerede o?
Aynen. Blurlanıyor böyle bir anda.
Evet.
Ctrl C,
Niye öyle
Ben
Ctrl V.
oluyor?
atayım.
Ya şarkı açıyordum. Ay.
Ahmet şey gene.
Dur dur tokatlayacağız Ahmet bekle.
Ne? Tokat mı?
Hemen.
Kim kimi tokatlıyor?
Botun sesini mi kıstınız ya? Ha tamam.
Senin botunun sesini nasıl kısalım biz?
Kanka sizden her şeyi bekliyorum.
Ismadık, ısmadık.
Canım gidiyor, yapma yapma.
Bak bak üçüm açık. Bakayım. Aynen.
Tamam, sen de sarılabiliyorsun. Sal lan beni. Oha, Ahmet nereden çıktı?
Öl lan.
Nereden çıktın?
Hep sürekli aynı şeyi duyuyorum. PUBG azıcık canım var, topa gidiyorsun değil mi? PUBG ben
Canı azmış, cana infoyu aldık.
şey yapamıyorum.
Ya
<chuckles>
Sen
Alpay yanıma kim gelse satıyor ya.
Evet.
satıyor ama. Lütfen.
Olmadı.
Ben top atmış be.
F11'e basmadın ki.
Ha.
Tüh be, olmadı be.
İki türlü yazmış. İki türlü. Öbürü öbürü.
Öbürü öbürü.
A, kaçtı sırtımdan.
Bir slash atıyorsun canım bitiyor ya.
Lan.
Böyle bir şey olmaz.
Hani kardeşlik?
Ya. Ahmet.
Pop
<chuckles> Alpay Alpay.
PUBG resmen sana kafa attırdı.
Yeah.
Ay.
Eyvallah.
Ben bunu tutarım.
Nereye gidiyorsun?
Oy!
Nereye gidiyorsun?
Ay.
Ahmet
Ahmet mi? Ahmet mi? Ben Ahmet değilim oğlum bir kere. Ben Ahmet.
Ahmet
Ahmet Pop.
Ben poplumu yapayım. Tamam. Şöyle.
Oha.
Lag aç lag.
Ağa düşüyor. Ahmet gel.
<laughs>
<laughs> Sizin düşmana ihtiyacınız yok bence.
Ay. Ay. Çok kötü yakalandım.
Yakalarım. Oha oha, oradan stun atamazsın.
Yakalarsan yakalarım bak.
Oradan stun atamazsın.
Ya.
Nasıl atamıyorum? Nasıl atamıyorum? Bak bak Ahmet'e bak.
Bayağı.
Lan ne oldu?
<chuckles>
Ya <laughs> slash atacaktım ben.
Ez
Al.
Aa düştü.
Al. Abi güldürme o kadar.
CP'm bitti, CP'm bitti bir kere.
Bırakın lan beni.
İpneler.
Ahmet, ay düştüm.
Ya o değmiyormuş. Aha Ahmet dedi düştü tamam.
Bu arada geçiyordum ha.
İrem düştü.
Niye geçmedin?
Niye? Evet niye geçmedi?
Lan öyle vurma.
Orası ameliyat yerim.
Aa, aa, kafama PS geldi.
İçinden geçti ya.
Ya ben olsam tutar.
Evet, çünkü sen tutulasısın.
Tutulası.
Ne?
Tulası.
Tutulamayanlar da bugün.
<chuckles>
Ahmet tutulası var.
Aha.
Bırak çocuğu
Merhaba Ahmet Bey.
Alıyorum plakanı.
bırak.
Aldım aldım.
Bu hile bu arada.
Bırakın lan beni.
<chuckles>
Ahmet tutamaz ki.
<laughs>
Tabii ki de tutamaz, ben varım.
Sen kimsin lan? Ha.
Ya İrem'i tut.
Ben kim miyim?
Ben onu tutarım.
Ben turşuyum.
Sıkıntı yok.
Turşu.
Turşuyum.
Yumurtlu sucurta. Ben doğmadım bu arada. <laughs>
Ha, geç geldin, karşıdaydın hala.
Dur İrem öldü.
Bırak stun'ı bırak.
Sıkıntı yok.
Yeter be.
Arkanda arkanda hemen.
Stun atıyor bu da ya.
Ne yapsın, atmasın mı?
Atma.
Öl artık lan.
Attı bile.
7500 tane.
Kanka canı full al.
Onun Ben çok iyiyim. Yerindeyim koydu.
Merhaba.
Ay.
Merhaba. Tanışalım.
Evet.
Kim de? Aa, bende. Alırım. Aldım. Aa, üstüne attın ya. Oha oha.
Öyle de.
Bırak beni.
Alpay ölme Alpay. Sen ölürsen ben bir hiçim.
Ben öldüm.
Ya nasıl be?
Ben işte. Bunun canı kaç?
Ben
Geleyim mi?
Gel.
sen kimsin?
Sen atmayacağına söz ver. Oh.
<laughs>
<laughs> Ya abi.
<chuckles> Team'e saldım.
Abi.
Baktım olacak gibi değil.
Ay.
Atarsa.
Aa!
<laughs>
Aa,
<laughs> Elden ayaktan kesildi. Felç indi bir anda çara. Gidiyor.
Sal çocuğu.
Ahmet sen olmasan tuttum biliyorsun değil mi?
İlişme çocuğa.
PUBG'mi sal.
Sen olmasan tutmuştum.
Ama ben varım.
Bunu da yapmazsın ya.
önceden hep onu yapardık. Oluyor mu diye deniyorum.
Hala yapıyorsun. Hala yapıyorsun. Hala yapıyorsun.
Dur dur deniyoruz işte.
Dur oğlum canım kaçmış 17'ymiş.
Bırak beni.
<laughs>
Canıma bakacağım diye ölüyorum ya. Ay.
İrem koş İrem.
Fail yapmamaya çalıştım.
Ben para vereyim atma.
Merhaba.
Hop, hop.
Parama ya azıcık daha erken söyleseydim vallahi atmazdım.
<laughs> Merhaba, ben buradayım.
Paranın işin rengi değişti. Ay.
Satarım vallahi maçı.
Evet.
Ama bir 15 liranı alırım.
Kaçmaz. Kaç? 15.
15.
Güzel. 15'ten
Bakıyoruz. Total killim 7'ymiş. 5 kere fumbi almışım. 11 kere ölmüşüm.
benden çok ölmüş.
Bak bak devam et.
Yok yok.
Allah.
Gelsene ya. Kaçıyor ya.
Ben düşmem.
Arada İrem'e vurdum ama.
Ahmet Ahmet wow.
20 git.
Hop aldım.
Aa, lag oldu.
Nasıl aldın? Lag oldu ya.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Lag oldu ya. Bak dön geri. Dön geri saylanmaz.
Arkanda, arkanda.
Bak arkanda diye fısıldıyor.
<laughs>
<chuckles>
Info vermemeye çalışıyorum.
<laughs>
Doğmadım, doğmadım.
Doğmadım. Al F11'e basın gelin.
Ben de doğmadım. Ben de doğmadım.
Bak F11'e basın gelin. <chuckles> Yine oldu.
Ben hala doğmadım. Doğmadım. Ve ben şu an top almış olmam lazım.
Top gelmedi.
Hehe.
Hı.
Ya Alici.
Beleş.
Hack kapı
Beleş.
Top sana orada geldi resmen.
Alici.
Beleş.
Alici.
Aa girmedi.
Hack kapı.
Oha nasıl?
<chuckles>
<laughs> Abi bu ne kadar kötü, çok kötü bir şeydi
Mouse hassasiyeti.
Aga.
o.
<laughs> Eksi 25 ne oluyor bu arada? Ben o eksi muhabbetini hala çözemedim.
Doğmadım.
Yeniliyorsunuz yani.
F11.
Haha.
Ben F10 yapmışım mesela F11.
Yine doğmadım.
Ha.
Mesela bizde artı 25 yazıyor. Geliyor üstte üstte.
Gördüm onu.
Bir şey diyeyim mi? İtmesem düştüydüm popçik.
Allah.
Allah razı olsun.
Yardım et. Fucuk sana.
Gel buraya. Bak yine kaçıyor.
Hayır sal beni sal beni sal sal sal. Bu o CP ne, hack falan mı açtın Xero'da?
<chuckles> Evet, XL'de.
Öldüreceğim beni bak şimdi ya. Ne yapıyorsun ya?
Tüh be.
Kankam onun süresini yanlış yaptım.
Oyun bozuyorsun bozuyorsun oyunu.
Oha oha. Gavura vurur gibi
Dur top alayım.
Of hackerler bunlar.
vuruyorlar.
Bırakın lan ben.
<laughs>
Ahmet sal. Ahmet ne olur. Sesin attı.
Ahmet geliyor, arkandan geliyor.
O çocuğa karışma.
<chuckles> O çocuğa karışma.
Ya. Arkanda arkanda hala arkanda.
Hala mısın?
<laughs> Vur Ahmet.
Ahmet.
Hey.
Verecektim tam ya.
Görmedim.
Çok geç geliyor zaten res.
Bırak.
Abi düştüm. Hadi git. Hadi git. <chuckles>
Hehe.
Lanet.
<chuckles>
Lanet olsun destem yine.
Ben düşmedim.
Düşmedi mi?
Hık.
Kanka bende böyle bir sıkıntı var.
Yazıklar.
Yazıklar olsun bana. Dur. Tamam hadi oynuyoruz.
Oyna Ahmet.
Can bırakmadı ki oynayayım. Şuna bak. Hala vuruyor.
Vur ona, vur ona, vur ona.
Oha oha.
SK atan göttür.
Aga 8'im dur. Ha.
Aha.
Aa.
Aa, aa,
Aha.
Ha aha.
aa.
Yetişebilir miyim dersin? Yetişemedim.
Yetişirsin ama şeyine.
Ya sen onu derken adam kaleye jump atıyordu ama neyse.
Ay öldüm. Ne yapıyorsun ya?
Oldu mu? Tüh be.
Olmadı tabii ki de. Git.
Ya bırak beni.
Sal çocuğu.
Ahmet. İneceğim yere derev koymazsın.
<laughs>
<laughs> Ne?
İnce yere rev atıyorum kanka da git at.
İkisi de bir Alpay.
Tam boom yap.
İkisi de bir.
Evet fark ettim onu.
İkisi de bir.
Onu fark ettim.
Bir slash. Bir slash.
Onu fark ettim. Beni heyecanlandırma.
<laughs>
Oh.
Ay.
Ah.
Yeah.
Senin anam.
Ya Ponçik insan aşağı orada ya.
Çok heyecanlandım.
Topu uzaklaştırsana.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı bir turşuyum ben de.
Ben patatesim.
Lan öldü amına koyayım. Çok vurdu. <laughs>
Doğmadım.
Lan yine ters zıpladım ya.
Doğdum.
Sal çocuğu.
Allah'ım.
Sal çocuğu.
Allah bana kol vermiş. Ben onu
Ay
Bırakın lan
kullanamıyorum.
oğlum ikisi de olan ikisi de.
beni. La, stun atıyorlar.
Nazara değdim.
Bak.
Koşsana koşsana.
Top bende bana stun atılıyor. Bir de gelmiş bana XL low diyor. İşte gerçek bir oyuncu.
Allah senin cezanı vermesin.
<laughs>
Uzun eşek uzuna. <chuckles> Ama doğdular zaten atamayacaktım. Birdim yani.
Allah.
Baba iş gel. Ya.
Res atıyor. Res atıyor.
Evet.
O da uzun çeker bir oyalar.
Bu kadar göstermelik de reslemezsin ya. Anladılar direkt.
Kendisi şey yaptı, uçurttu beni. Sonra
Ha.
Kerim dedim Rese gider dedim de gitmedi.
<chuckles>
Kengi'ye resledi.
Ahmet 1.
Vurma.
Aa ben de birdim.
<laughs>
<chuckles> Sen onu tutarsın Alpay.
Kanka tam olarak şeyinde.
Şeyinde.
Arkanda. <laughs>
Aa! Bu şanstır. Ben buna
Bu bir
Şans.
şans derim.
şanstır.
Dur denemeyi unuttum. Denemeyi unuttum.
Aha. Öldüm ya. Ne yapıyorsun?
Ahmet önümden çekil Ahmet.
Düşmedim.
Hepsini dövdüm.
Ya ben senin önünde değilim.
Topu yanlışlıkla aldım. Sana bırakayım mı?
Sen benim önümde.
Hayır.
Atayım.
Şimdi onu bırakacaksın.
Benim önümde.
Sonra ben alacağım. Bırakmaya çalışacağım. Onlar bir bırakacak.
Kerim.
He.
Yaşıyor mu? Oğlum arada bir ses ver ya.
La konuşuyorum ya.
<laughs> Evet. <laughs> Biz sistem ederken duyuyoruz kanka seni.
Kıracak kıracak.
Aa!
Oha! Burayı kırmışım.
Tam bir savaşçı. Ama ölü.
Ya. <chuckles> Biri arkamda, biri önümde rev açıyor.
Ölü bir savaşçı.
Ben rev açmıyordum lütfen.
Arkadan bıçaklıyordu. Aha.
Yok rev açıyor. Aha yine.
F11 kanka.
İlk doğan kazanır.
Tamam.
<laughs> Top burada kalmış.
<chuckles>
Ne alaka? Uzun çek abi, uzun uzun. Uzun uzun bunları uzun da yeriz.
Burası çok uzun bir yer.
Uzun çeksene.
Allah senin belanı.
Verece.
Verdi verdi.
Ahmet aşağıya düştü.
Git lan.
Ahmet, Ahmet.
Ahmet geliyor, Ahmet geliyor.
<laughs> Aşağı düştü.
İyi
Helal ki.
Aa, tamam.
tamam, ben V1'de atarım.
Şerefsizdir. Atan adamdır.
Aa, adamız zaten.
Aa.
Za.
Abi sesleri.
<chuckles> Hani adamdın?
Nasıl kazandık?
Neredeyim adamdın?
Ezikler.
<chuckles>
Hehehehe.
<laughs>
Cry.
Abi.